Watcha! Tok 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 tok. Geldim geldim. Bir tren yoldan bir şey söylemişsiniz de onu getirdim ben. Tamam, parayı getireyim geliyorum. Hayda, para yok, ne yapacağız? Aha buldum buldum. Yemin ederim buldum. Şimdi bir KD'yi arayayım.
Kim bu ya? Ne oldu YBS?
Aga sende para var mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Ama artık ceplerimiz para dolacak. Banka soyacağız.
Ne? Neden banka soyuyoruz?
Ya bırak sen şimdi onu bunu, sen benimle gelecek mi gelmeyecek mi?
Hayır, gelmeyeceğim.
Aga şimdi gece olmasını bekleyeceğiz.
O zaman neden geldik?
Öylesine. Ay, ulan ne bekmiş bura. Ay.
Ulan zaten senin yüzünden geldik buraya.
Abi senin sesine ne oldu ya?
Yaşattın işte sesimi lan.
Lan ne sözümü kesiyorsun lan? Ben bitirdim mi lan?
Beni sinirlendirme. Zaten sesin gitti. Senin gözünü ortaya bir koyarım valla.
Tamam kızma Sincap kardeş.
Gel lan buraya.
Vurma abi vurma. Ay hayvan nasıl vuruyorsun lan?
İşim bitti. Artık eve gideyim.
Götüm kırıldı. Bir dakika. Lan maske düşmüş. Şşt, lan maskeyi attın.
Yakala.
Lan.
İnşallah kafana düşmüştür.
Ya düşmedi ki. Neyse. Hayda. Oğlum burada kapı var. Dur bir vaça çekeyim.
Para olmuyor ki. İlla şifreye gireceğiz. Şifre acaba 210317 olabilir mi? <laughs> Aa!